Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı farklı gruplara girip onlarla arkadaşlık kurmaya çalışacağım. Hadi bakalım, rastgele bir tane çevirdim. Aldılar. Selam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Selam.
Bir dakika.
Oynuyor mu?
Oynarım.
Tamam. Başlatıyorum ben.
Tamam.
Abla erkek misin?
Girdik arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Abi Yusuf hazır ver.
Oğlum dur, Ahmet abi alacağım. Atın atın, benim arkadaşı alacağım. At.
Tamam gitti.
Attılar. Bu gruba girelim. İşte artık.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kanka popülerlik atan var mı?
Merhaba arkadaşlar.
Yok, ben atmıyorum.
Abi lütfen ya, görevim var.
Tamam hadi. Atayım. Vallahi tek bu vardı. Çıktım. Ben kendim çıktım. Oğlum. Oğlum rütbeli oynuyorlar. Ben WoW istiyorum. Rütbeli açmasınlar. Aldılar. Atıldım. Çağrı sonlandırıldı. Tamam. WoW açalım. WoW oğlum, WoW WoW. Oh, 6 kişilik geldim.
Oğlum 7 kişi olduk. Bir kişi. Oğlum 7 kişi olduk bir kişi.
Volkan abi hazır var Volkan abi.
Atıldım. Oğlum niye sohbet etmiyorlar ya beni? Atmayın abicim.
Lan nasıl iniliyor?
Arkadaşlar bana devret. Bana devret.
Ya sana niye devrediyorum? Dur hele ya.
Ya devret bir.
Yok lan, Livik oynamayacağız.
Pardon abi, bana devret.
Sen bir daha buna basıyorum, indir bak. Kim açtı bayrağı?
Allah ben onu vermişim.
Bu adamın şeyi iyi lan.
Kanka kim açtı bayrağı ya? Tamam.
Kanka bu adamın hesabı iyi ya.
Hadi ben de.
David hoş geldin.
Esmer bomba.
David, David. Selam vermediğin için alma.
70 seviye. Atıldı. Atıldık ya. Oğlum niye atıyorlar beni? Takım dağıldı. Niye takım dağıldı? Takım dağılmış. 6 6 3 4 8'e 2 gel. Kastı lan.
Zaten şey.
Oğlum bunların hesapları iyi galiba. Oğlum lan bunun hesabına bir bakalım dur. Oğlum niye kasıyor lan? Bakalım. RPC 50 of 72 lan, diğeri 70 seviye. Lan bundan diğeri bundan aman bu diğer oğlum maskarası, adamın maskarası vardı. Aldılar. Aldılar.
Hiç olmaz.
Hiç olmaz. Bence de olmaz. Atma atma atmayın abi.
Aga Erencil girebilir miyiz?
Yok kanka.
Efendim?
Ne? Erencil gerek Erencil.
Fark etmez bana.
Erencil.
Bak. Kanka hazır versenize ya.
Hoş. Aga Erencil gerek.
Erancıl diyorlar abi. Çıktım o yüzden. Erancıl diyorlar oğlum. Çok kasıyor ya. Toki Toki mi oğlum? Estoci Refs. Oğlum bu kim lan bunlar? Abi takıma geldim. Attı da. Abi niye atıyorlar? Atmayın artık ya. Onlar. Aa selam. Kabul ediyorlar. Anlamadım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne oynuyoruz? Yani pardon da ne oynuyoruz? Araştırdık. Fakir kalmayak. Atıldım. Ay atmayın artık. Yeter ya. 5'e 4 attım.
Ne bileyim ne. Emülatör almıyoruz.
Emülatör almayalım diyorlar. Oğlum emülatörüm diye. Emülatörüm diye beni almıyorlar.
Selam. Emülatörüm diye almıyor.
Başlatsana onlara.
Emülatörüm diye beni almıyorlar lan. Kanka bak bak yine çık. Allah'ım. Fazla kişi olsun bak. Ha. 8'e 7. 4'e 2 iyi olur. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
67. Abi sen Kürt müsün? Yani öyle sorulur mu ya? Es Kürdüm ya. Azmış ben de abi sen Kürt müsün diye geçiştirdim. Yaralı ben altına girdik. Emülatörüm diye beni almıyorlar arkadaşlar. Emülatörüm bak sırf emülatörüm diye. Ona istek atalım. Kabul ettiler. Selam.
Ulo.
Sen bekle bekle şimdi el atacağız. Bekle.
Bu adam. AVM M4 var.
İndireyim de.
La bekle bekle. Ben Caner'i alacağım. Kapa kapa.
Tamam. Kapamışım.
Kapa Caner'i alacağım.
Niye kapadı lan bunlar?
Tamam sen dur.
Anlamadım.
Dur ben de.
Caner kim ama?
Aha aha Caner. Abi hoş geldin.
Caner kafana...
Merhaba abi hoş geldin.
Oğlum bunlar kim lan?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ben niye buradayım bu arada?
Can Can.
Yeni hesap nasıl?
Cansın Can. Caner. Caner'sin Cansın Caner.
Bu hesabın iyi.
Güzel değil mi?
Kimin hesabı?
Ola sen yine bir tane hesap buldun.
Böyle hesap iyi de eksik var ya.
Ben daha takas yaptım.
Ben kimin hesabı?
Ne var?
Oo takas.
Bunlar
Sorun yok.
Takas yaptıysan vallahi güzel takas yaptın.
konuşuyor da anlamıyorum hiçbir şey.
Ne eksik ya?
Oo M4'ü güzel. M4'ü güzel.
AK var.
Oğlum bende M4 de yok.
Ne de malzeme var zaten hesapta.
Bunlar.
Ben onun şeyini açacağım. Bu M4'ün yağma sandığı.
Dur şunların hesaba bir bakalım.
Da bunun inceleme açacağım.
Oo.
Dur şunlara bir bakayım ben.
Aa M24'ü
Şu
Oğlum güzel.
var.
Chaos Power'a bir bakayım dur.
Berrak yargı.
Oğlum güzel. Vallahi güzel.
Profile of 67.
Vallahi güzel hesap.
AVM var. Bu AVM var.
Oha!
AK'si var. M16'sı var. Scar.
Kendi
Koleksiyon.
104.
Oğlum. Lan bu adam oha oha.
En güzel oğlum en güzel M4 o zaten. En güzel M4.
Adamın mumyaları var
Gel takas yapalım
AVM iyi de.
lan.
arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ya ben
<laughs>
Oha 2067 tane şey var lan.
hesaplarken gel el atak. Hazır ol el atak.
Kıyafeti var.
Abi bu hesapta da Groza yok.
2692.
Allah senin iyiliğini vere.
Motor.
Ya sikeceğim bu Groza'yı.
Motor desenleri.
Hangi hesapta şey yapıyorsan bu takı Groza.
Bak M4'e girelim.
Ya Rabbi ya Kabir.
M4'e çok bakmak istiyorum.
Abi Groza olmaz.
Dur.
Bak bende var.
Vallahi.
Sesim kapalı.
Etmeye gerek yok diyorum.
Ben şimdi bu mor pinayı gördün mü?
Hayır onu da.
Hafif makineli.
Bu mor P90'ı gördün mü?
M4 nerede oğlum?
He?
Ne?
Otomatik işte M4. Ha buradaymış.
Aha bak bak.
Ananı buz diyarı var.
O mor P90'ı gördün mü?
Oğlum bu adam bayağı ya.
Ha gördüm gördüm. La bizon geldi la, gördün mü la bizonu?
Ne bizon oğlum, ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ya Bizon güzel de nihayesi güzel değil.
Çıktım çıktım. Arkadaşım geldi. Değiştirdik. Konsept değişti. Ahmet. Ahmet. Dur bakalım. Tamamdır. Ahmet sesim geliyor mu? Şu anda YouTube videosundasın. Haberin olsun. Aa, ekrana sığmıyor lan. Heh, tamam. Ahmet. Sesim geliyor. Wow wow wow. Sesim geliyor. Yaran.
Geliyor.
Tamam hadi başlat. Ömer'i de çağırak mı?
Gelmiyor.
Daha şimdi girdi oyuna. Hadi artık Ömer. Ömer. Gelmiyor ya. Tamam sen başlat.
Zorlandın mı?
Ama rütbesiz başlat. Belki gelir.
Rütbeli bu.
Rütbesiz başlat.
Gelmez.
Murat da gelir belki kanka. Rütbesiz başlat.
Altı.
Ya oğlum.
Geldim.
Arada PUBG güncellemesinin gelmesine az kaldı. Güncellenecek inşallah. Buyur. Yarala beni. Yarala sen ömrüm benim. Yarala ben. Kolonya yakacağım şimdi. Aziz Allah.
Oo, nerede olduğunu bilmiyordum ve yaktım. Söndürdüm. Kolumu koyacak yer kalmadı la, dur. Kasıyor mu?
Kıyafetler biraz daha gözükmeye başladı yani.
Abi kim bana sıktı lan buz diyarıyla? Sen mi sıktın lan? Hayır oğlum. Oğlum sen bana sıktın mı? Oğlum adamların buz diyarı var lan.
Şu.
Ahmet.
Let's fight together.
Adam oğlum maskara var. Lan maskara var.
4 numara.
He.
4 numara.
He.
1 numarayı bir dinlesene kanka ben.
Tamam.
1 numara biraz sinirli onu söyleyeyim.
Tamam. Niye sinirli?
Meriç. Bir Dalton.
Ne?
Kanka, sorsana. Neden sinirli diye sorsana.
Abi neden çok sinirlisin sen?
Kime? Kim?
Abi
Ya yürü git ya.
efekt yapmışsın ya. Abi sen kimi yiyorsun sen ya?
Sen.
Takipten çık ha. Ahmet.
Abi düşman. Abi düşman.
Abi sen kimi yiyorsun ya?
Al abi. Al abi.
Mal sesi nerede kalmış? Niye söylemiyor Mal Berat?
<laughs> Kendisi sesi duyuyor.
Ha.
Hayır, kendi sesimi nasıl duyayım? Cidden ben öyle konuştum lan.
<laughs> 3 numaraya bak amına koyayım. Sabahtan beri öyle konuşuyor.
Gördün mü?
Sevgili osurup gibi çıkıyor.
Robot mu doğdun abi sen?
Ne zamandır öyle konuşuyorum?
Robot mu doğdun sen, ne oluyor?
Bayağı da
Çok sinirliymişmiş. Allah Allah. Çok korktum şu an. Efekt yapmışlar.
çok sinirli, bulaşma yani. Bunu söyleyeyim, bulaşma.
Efekt yapmışlar, şey yapıyorlar.
4 numara. 4 numara.
He.
1 numaraya çok bulaşma onu söyleyeyim yani. Çok sinirli biri.
Ya abi bir yere git ya.
Ya yürü git.
Kimi yiyorsun sen ya?
Biz de aynısını yapalım.
Test işlediği için değil bak, çok sinirli onu söyleyeyim ha. Çok sinirleniyor öyle.
Tuvalette misin sen?
Ben bunları molotofluyorum ha.
Yankılanıyor sesin. Allah Allah.
Sinirimi bozdular ha. Sinirimi bozdular. Bunları molotof atıyorum.
Sakin ol Meriç.
At ben seni bir banlayayım da sen gör. At lan. Atma. Atma onu topu yiyorsa. Banlamaz. Vallahi tek tuşla.
Canı yok ha. Canı yok.
Öldü.
Abi çok sinirliymiş.
Canı bir.
İlk o öldü ya. Hadi şimdi de çok sinirli olsun.
Kanka sinirli ölmenin ne alakası var?
Şimdi de çok sinirli olsun hadi.
Böyle siktir git şuradan. Kapat şunların sesini amına.
Şimdi de çok Aa, arkadaş. Şimdi de çok sinirli olsun. Kimi yiyorsunuz siz?
Değil ya.
Lan bu nerede? Adam nerede oğlum? Gel lan.
Pezevenk herif ya.
Öleceksin Ahmet.
Ahmet gel buraya.
Allah Allah peşin.
Bak
Boşu boşuna uğraş.
Dur canıma bak.
Çakır, ben, Aras, sen şey videosunu beğenmişiz hep beraber.
Arabi.
Beni bıçaklasan ellerin kan oldu diye özür dilerim.
İtali.
Ya şunun sesini kapatacağım ben ya.
He he.
Ben de ya. Kız şunların sesini.
Boğareş zenci götür.
Kız şunların sesini ya. Sinir oldum.
Kimden maskara var dedim sen?
Ne?
Kimden maskara var dedim?
Şeyde. Pochinki'ye. Başka bir tane abi de gördüm maskarayı.
Murat abi yani.
Çıkmıyoruz ha. Rütbeli bu, ben çıkamam.
Yapamam.
Rütbeli kanka.
Tamam eksi yemeyeceğim şey yemeyeceğim. Asıl eksi ben ne konuşuyor?
Rütbeli kanka. Ben eksi yemiyorum bu arada.
Diyorum. Allah Allah.
Kanka benim puan düşürme kalkanı kartım var kanka. Benim puanım düşmüyor.
Sen ölsen de puan koruma kartın olmasa da olsa da yine puanın gitmiyor. Rankın düşmüyor.
Neden?
Çünkü rankın zaten düşüyor.
Bir git lan.
Oğlum ne platin olmuşsun gel konuşmaya.
Sen nesin lan?
Az 8.
Atma lan, az 8'miş.
Dikkat.
Bakarım lan çıkışta. Hop kardeş gel gel. Bot sıkıyor, bot bot. Kime sıkıyorsun lan sen? Adam atladı lan. Oğlum ya. Hançerliyor. Hançerliyor. Ahmet çağır beni. Çağır beni.
Don't give up.
Lan öldüremezsin, çağır beni.
Can still recall you.
Ahmet sıkmayacaktın, çağır beni.
Please recall me. Awesome. Got it.
Sıkma şunlara. Ya.
Davut. Dur.
Lan çağırsana beni.
Koşarsan ne olacağını çok iyi biliyorum ben. Konuşma.
Motor var. Önünde motor var. Motor al kaç.
Çarptım ha. Bağırıyor. Ölüyor. Öldükten sen de kalkıyor.
Hadi. Ahmet senin ben internetine sokayım.
Please recall me.
Ya.
Hani
Ben ne yaptım ya?
böyle 2 dakika bekledik. Çok para bilmiyor. Biliyor musun sen böyle olacağını?
Uyumasaydım ben ne yapabilirim Allah Allah.
Dayı.
Awesome. Awesome. Please recall me.
Anne ya. Dur anne yapma vallahi.
Abi beni çağırsan abi.
Dur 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 dur. Meriç yana gel.
Abi çağırın işte, ne güzel çağıracaktınız ya.
Anne. Ya o kaç oğlum kaç ya. Anne öldüm. <laughs> Allah Allah ya.
Oğlum bu nasıl yapıyor ya?
Abi mal mısınız ya?
Awesome.
Allah belanı versin.
<laughs>
Allah sizin belanızı versin.
Sus sen de beni.
Ben başka bir şey demiyorum. Allah sizin versin.
İki
Orası benim ben.
Bak bir şey diyeyim mi?
Direkt.
kişi bir adamı öldüremediniz. Bravo size ya. Siz nasıl bir malsınız ya?
Sus sana lan.
İki kişi bir adamı öldüremediniz ya. Gerçekten bravo size. Rushlıyor abi de. Murra oyundan çıkmış ha. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.